Volkan Demir, Fenerbahçe'de sezon başından bu yana tartışılan konulardan biri santrfor pozisyonundaki oyuncuların verimliliği.
Evet.
Serdar Dursun bugün hat-trick yaptı ve Fenerbahçe tarihinde bir sezonda aynı takıma karşı iki kez hat-trick yapan ilk oyuncu oldu. Böyle de bir unvan elde etti bu maçta.
Evet. Güzel. Ya Alex bile yapamamış. Çünkü Gençler Birliği'ne sürekli hat-trick yapardı.
<laughs> Evet, doğru. Aynı sezonda iki kere denk gelmemiş.
Alex bile bir, se- bir sezonda yapamamış. Yani güzel bir istatistik.
Nasıl değerlendiriyorsunuz Serdar'ın performansını ve bu sezon bitecek bir şekilde, Serdar'la bitecek gibi görünüyor. Yeni dönemde onun rolü ne olur takım içinde?
Şimdi birincisi yine bu noktada İsmail Hoca'nın gelişine dönmek lazım. Geldiği güne dönmek lazım. Şimdi hatırlayın. <clears throat> Pereira dönemi bir kere farklı bir sistem vardı. Üç tane stoper, iki tane kanat bek, iki tane orta saha, iki tane ön orta saha ve bir santrfor. Burada mesela bazen de mesela şöyle yapıyordu. Mesut Özil önüne Rossi Valencia gibi, yani üç dört bir iki gibi yapıyordu. Bazen de üç dört iki bir gibi yapıyordu. Orada çok fazla oyuncunun çok fazla pozisyonu değişiyordu. Yani alışık olmadıkları yerlerde oynuyordu oyuncular. Ve orta sahası Fenerbahçe'nin, bilmiyorum belki de biraz çok, nasıl söyleyeyim, ee, çok fizik güç isteyen bir sistemdi o. Biraz da belki de yorgunluktan biraz daha defansif oluyordu orta sahası Fenerbahçe'nin. Burada İsmail Hoca bir yorum yaptı. Bir teknik adam yorumu bu. Dedi ki ben dörtlü savunma oynayacağım. Bu dörtlü savunmada da herkesi kendi bölgesinde kullanarak başlayacağım. Bak ilk başta mesela Osayi sağ bek değil. İlk başta Nazım'la başladı. Bakın ilk maçlarına. Osayi sağ ön oyuncusu. Ferdi Kadıoğlu sol bek oynadı ama zorunluluktan sol bek oynadı. Hatta sonra onu oraya Salah'ı monte etti. Daha sol bek diye. Ferdi sakatlanmıştı bu arada. Fakat göre göre maç maç ilerleye ilerleye herkesin en verimli olduğu noktayı belirledi. Burada mesela başlangıçta yine Serdar Dursun'la başladı. Benim elimdeki tek santrfor Serdar değil. Tek forvet Serdar değil. Ama tek santrfor Serdar dedi. Santrfor tiplemesi başka bir şeydir. Forvet tiplemesi başka bir şeydir.
Evet.
Valencia bir forvet. Berisha bir forvet. Serdar santrfor. Peki ne farklılığı var? Hani onları anlatmaya çalışalım. Hocam tabii ki daha bu konuda şey yapın.
Çok, çok güzel anlatıyorsun. Tebrik ediyorum seni. Peki ben çünkü böyle şeylere kızıyordum ben. Santrafor'a da forvet diyorlardı.
Evet, santrfor mesela e, belki gol sayısı düşük olabilir.
Bravo.
Ama e, oyuna katkısı bir forvet oyuncusuna göre her zaman daha fazla olur. Serdar bunu Fenerbahçe'de çok iyi yapıyor.
Bir kere orta sahaya yanaşıp topu alıp işte göğsüyle, kuvvetli bir adam, hani fizikli bir adam, göğsüyle durdurup orta sahaya servis yapıp koşu yapması muazzam bir şekilde takımın bütün yüzünü rakip kaleye döndürüyor.
Evet.
Ve rakibi geri koşturuyor. O servis e, bence çok değerli. Ve Fenerbahçe tarihinde de bak bu tip oyuncular hep başarılı olmuştur. Pierre Webo mesela. Benzer tipte oyuncu. Ee, yani mesela Alex hep derlerdi Alex'e. İşte kimle oynamak istersin? Semih'le oynamak isterim der. Neden? İşte santrfor olduğu için Semih aslında. Veya Nobre. Biraz daha geriye gel. Marcio Nobre Fenerbahçe'deki dönemi. Belki de Fenerbahçe'nin son yirmi yıldaki en iyi santrforlarından biri. Ee, en iyi golcülerinden biri. Neden? Alex'le aynı dili konuşması başka bir şey. Aynı futbol dilini de konuşuyordu. İndiriyordu, Alex'in önüne bırakıyordu, koşuyu yapıyordu. Yani çok da <clears throat> zor bir durum değil. Serdar da bunu yapıyor.
Şey yani böyle bir yeri yeni mi Semih ile ilgili? Bak bunu unutma. Şimdi senin anlattıklarının paralel bir şey söyleyeceğim. İspanya'da İspanya'da maçımız o milli maç. Pique. Ne yapıyordu Semih biliyor musun? Bak. Top geliyor ya şeye. Havadan top geliyor.
on santim uzundur Pique en az.
Bravo. Ne yapıyor biliyor musun? Topa bakarak Pique bir yaslanıyor. <laughs> Bak yemin ediyorum. Bu var ya bu Semih helal olsun yani. Bu zeka. Ne oluyor biliyor musun? Yaslanıyor ya şimdi topu. Pique kafayı bir vuruyor. <laughs> Vallahi beş metreye zor vuruyor.
Tabii.
Bak bu çok önemli.
Rahatsız ediyor.
Ya, ya çok önemli diyorum ya, o kadar yani hiçbir şey yapmasın top. Topu tutmuş gibi oluyor. Döner topu da.
E, fiziksel olarak çok iyi özellikleri olan bir oyuncu değildi ama çok
Değil ama pozisyon
Ama zeki kafa.
zeki bir oyuncu.
bilgisi yüksek.
Evet.
Bak inan bana var ya ama bak çıksın. Mesela çok sert top. Ondan sonra mesela ben çok sert top attırmadım. Çandelat çıkara kafayı yüklen bak vursun. Ya şuraya zor düşer bak üç dört metreye.
Doğru.
Bir de baskı yap topu alıyorsun. Ben onu İspanya'da gördüm. Ulan dedim ki bu Semih helal olsun yani.
Evet.
Kaç sefer ama biliyor musun?
Serdar da hocam çok benzer özelliklere sahip ve bu da Fenerbahçe'nin hücum zenginliğini arttırıyor.
Meziyetleri var. Bravo, bravo Volkan.
Şimdi elbette kalite dediğin başka bir şey. Santrfor'un da kalitelisi çok büyük farklar yaratıyor işte. Geçen sene Beşiktaş'ı saydığında hani direkt ilk iki üç oyuncuya Aboubakar'ı yazarsın.
Evet.
Ee, ha o kalite mi Serdar Dursun? Değil ama bu görevleri yapması sadece hani standart görevleri yapması bile Fenerbahçe'nin oyununda fark yarattı. Şimdi bundan sonrası için, gelecek sezon için dedin ya. Gelecek sezon için bir artık ya elinizde bir rehber var. Ha, İsmail Hoca kalır kalmaz bu başka bir şey. <clears throat> Elinizde bir rehber var. Ne yapmış da bu adam on maç dokuz galibiyet yirmi sekiz puan bir beraberlik. Ne yapmıştı bu adam? Bunu başarmış. Bir tane gerçek santrfor kullanmış. İşte zamanla değişe değişe sağ beki sol beki çok etkili oyuncular haline getirmiş. Orta sahada ortalama on iki bin civarı koşan Bir enerji yaratmış. İşte Mert Hakan, Crespo, Zayt. Ve bununla birlikte belki Diego Rossi tam bu rol için uygun oyuncu olmayabilir ama e, ondan da bence verim aldı. İkinci bir santrfor özelliğinde olabilecek bir oyuncu kullanmış Diego Rossi. Mesela Pelkas da orada başladı aslında ilk başta. Ee, daha doğrusu ilk başta Rossi ile başladı. Rossi'den memnun kalmayınca Pelkas'a döndü. Ama sonra baktı ki Rossi daha fazla verim veriyor. Tekrar Rossi'ye döndü.
Evet.
Ama esas onun yeri bana göre Valencia. Bana göre.
İşte hocam yani şöyle.
Valencia. Onunla ilgili bir sıkıntı var. Ha, duymuşsundur sen herhalde değil mi?
Tabii tabii.
İsmail Hoca'nın onunla ilgili bir sıkıntısı var. Ama Rossi de iyi oynuyor.
Ha, bu arada kontratı bitmiyor mu Valencia?
Yok, bir sene daha var.
Bir sezonu var.
Bir sene daha var.
Değil mi? Onunla bir sıkıntı var.
Ama Rossi'ye bir bonservis verildi.
Ödendi. Şimdi hocam bir de öyle bir durum var. Rossi'ye bonservis verildi. Evet. Yani muhtemelen biraz da o yüzden öyle bir tercih yapılıyordur. Ee, diğer taraftan da hani Beşiktaş'ın Larin, Abubakar, Ghezzal'ı gibi İrfan da ters ayaklı bir kanat oyuncusu olarak kullandı. Ve işte e, gayet skorer bir takım ortaya çıkardı. Şimdi bu <clears throat> işte meşhur laf var ya, futbol basit bir oyundur, zor olan basit oynamaktır. Yani bu tabii ki şimdi bizim gözümüze çok basit gözüküyor bu durum. Ya İsmail Hoca ne yaptı da böyle oldu falan diyor herkes. Ama bunu yapmak zor aslında. Basit olanı yapmak zor. Bunu başardı. İşte bunu başarmasının etkilerinden biri de Serdar Dursun. Etkenlerinden biri de Serdar Dursun. Veya şunu diyebilirsin. Ben Serdar'dan daha kalitesi, kalitesini buldum. Aynı tarz ama. Şimdi Serdar'dan daha kaliteli forvet oyuncusu sayabiliriz. Belki Berisha Serdar'dan daha kaliteli forvet oyuncusudur. Forvet oyuncusudur. Ama Serdar daha iyi santrfordur. Daha iyi santrfor buldum diyorsan Serdar'ın üstüne bir tane daha santrfor alabilirsin pek tabii. Çünkü bu sistemde oynayacaksın seneye.
Evet.
Çünkü elindeki rehber bu. Ee, böyle bir transfer dönemi geçirilmesi gerektiğini düşünüyorum. Mesela şimdi sol bek, sol bek, herkes sol bek konuşuyor. Ferdi'nin önünü tıkayacak bir sol bek alınmamalı bence. Daha iyi bir performans alınabilir mi? Gelecek yabancı böyle ünlü filan bir isimden emin değilim. Çünkü Ferdi inanılmaz oynuyor. Sakatlıktan yeni çıktı. Ha, hiç sakatlanmamış gibi aynen devam ediyor bıraktığı yerden.
Zaten oyuncunun ünü ya da kariyeri oynamıyor sahada, onu görüyoruz.
Bright Osayi Samuel ya işte gerçek bek değil. İşte oraya bir tane düşünelim. Eğer buysa düşünce mesela Bright Osayi Samuel'den daha iyi sağ bek alabilir mi Fenerbahçe? Mevcut piyasa şartlarında emin değilim yani. Hani transfer yapmış olmak için yapılmaz. Osayi, Nazım gerekirse devam et. Yani bu kararları verebilmeli artık futbol aklı Fenerbahçe'nin. Bunu yapmalı ve İsmail Hoca'nın da ben burada katkılarının çok değerli olacağını düşünüyorum. Bırakacağı raporlar, geleceğe dair neler yapılması gerektiği e, yönünde fikirleri mutlaka yönetim bunlardan faydalanacaktır. Ama şu anda bu yakalanmış olan tabii Crespo maalesef bilmiyorum gelecek sezonki durumu ne olur? Muhtemelen iyileşir ama e, ya oraları da <clears throat> biraz daha rotasyonu genişletebilirsiniz. İşte ne bileyim daha iyi bir altı numara. Serdar örneğinde verdiğim gibi.
Serdar Dursun örneğinde verdiğim gibi. Daha iyi bir altı numara konulabilir oraya. Ee, yani o orta saha rotasyonu daha farklı çeşitlendirilebilir. Ama yani yıkıp yapmak değil hocam, onu anlatmaya çalışıyorum.
Çok güzel anlattın da ben de sana bir
Üzerine üzerine bir iki tane takviyeyle çok daha iddialı, güçlü bir takım olur.
destek olayım ben şimdi sana.